Bu yaz tatil planınız nedir?
Bodrum.
Ne kadara mal oluyor size tatil yapmak?
Yazlık var orada, oraya gidiyoruz.
Bu yaz tatil planınız nedir?
Yaz tatili memlekete gitmek.
Bu yaz tatil planınız nedir?
Hiçbir şey.
Neden hiçbir şey?
Ekonomik durumlardan dolayı.
En son ne zaman tatile gittiniz?
2 yıl önce.
2 yıl önce ne kadara mal oldu?
2,5.
Peki bir daha tatile ne zaman gidebilirsiniz?
Şu anda uzun vadede görünmüyor. Ama ekonomik durumlar çünkü bayağı bir sıkıntılı şu anda.
Neden göremiyorsunuz?
Ülkemizin de içinde bulunmuş olduğu durum çok kötü. Düzelirse bakacağız artık.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. İyi günler.
Size soralım mı? Bu yaz tatil planınız nedir?
Tatil mi? O ne yeniyor mu? Ben bilmiyorum da vallahi geçinemiyoruz ki tatil yapalım. Yani ayın sonunu nasıl getireceğiz? Ailemizi nasıl geçindireceğiz? Evleneceğim. Evlenmek istiyorum. Ama nasıl düğün yapacağım onu düşünmekten tatili düşünemiyorum. Ki evlensem de tatil yapabilir miyim onu da bilmiyorum. Şimdi yeni Maliye Bakanımız atandı. Mehmet Şimşek atandı. Herkes şu an ona ümit bağlamış ama onun da bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Çünkü Suriyelilere para harcamaktan bize sıra gelmez. Yani Türk halkına, Türkiye Cumhuriyeti'nin öz evladına sıra gelmez. Çünkü biz ülkemizde gerçekten azınlık durumuna düşmüşüz. Ben hani nişanım var inşallah Allah nasip ederse bir tül arıyorum. Hani adres soracağım. İşte bunu nerede bulabilirim? Yemin ederim bir tane Türk bulamadım. Yani o yüzden bunları düşünmekten tatil falan düşünemiyorum. Yok yani sinirden yani şu manzarayı gördükçe sinirden elim ayağım titriyor. Yani siz şimdi bana soru sordunuz, benim elim ayağım titriyor gerçekten.
Sinirlendirmeyelim pekala.
Yani tatil ya sordunuz, ben dediğim gibi tatilin ne olduğunu bilmiyorum. Uzun zamandır onu bile bilmiyorum.
En son ne zaman tatil?
Yemin ederim onu bile bilmiyorum. Ne zaman tatil yaptım, ne zaman böyle oh be diyebildim onu bile bilmiyorum. Hatırlamıyorum yani. Allah sonumuzu hayır etsin. Hiç bir şey diyemiyorum yani başka.
Sayın Erdoğan mülteci kardeşlerimizi göndereceğiz dedi. Ne düşünüyorsunuz? Sizce gönderir mi?
Vallahi gram, yani nasıl söyleyeyim size, ben ona gram inanmıyorum. Gram inanmıyorum. Yani bu şu anda biraz böyle hani bir çocuğun bir eline bir şeker verirsiniz de biraz avutursunuz. Ne bileyim, daha doğrusu bir çocuk parka gitmek ister. Der ki ya tamam oğlum gideceğiz. Biraz bekle. Hani avutursunuz. Çocuk da onu sonradan unutur. Unutur. Ya bu da öyle bir şey. Göndereceğiz diyor. Sürekli göndereceğiz diyor. Göndereceğiz diyor. Ki bunu Ümit Özdağ sayesinde zaten yaptılar. Ümit Özdağ bayağı bir gündeme soktu. Herkesin gündemine girdi bu. Ama ben hiç inanmıyorum. Göndermez, gönderemez.
Bu yaz tatil planınız nedir?
Bu yaz tatil planım evet yapacağız.
Nerede tatil yapıyoruz?
Nerede yapacağız? Şeyde gideceğiz. Fethiye'ye gideceğiz.
Ne kadara mal oluyor size tatil yapmak?
Vallahi bu sene hiç bilmiyorum ki daha şey yapmadık herhalde.
Geçen yıl ne kadara mal oldu?
Geçen yıl mı? Geçen yıl bir 20 bin lira falandı galiba.
Sizce bu yıl ne kadar olur tahmininiz?
İki kat her şey iki kat arttı geçen seneden beri.
Rahatça tatil yapabiliyor muyuz artık?
Yok canım nerede ya? Artık yediğimiz yemeğin bile şeyini yapıyoruz. Hesabını yapıyoruz yani. Öğün yemeğin dahi yani. Kaldı ki ben esnafım yani. Hiç hesaplar yapmazdık öyle şeyler. Aynen. Tatile de yani çocuk olduğu için gideceğiz. Yoksa tatil falan şey değil. Çocuk onu götürmek için yani.
İyi günler.
Size soralım mı? Bu yaz tatil planınız nedir?
Bu yaz tatilinde staj yapmayı planlıyorum.
Ne stajı yapıyoruz?
Şu anda bir bankada staj yapıyorum. Normalde yazın herhangi bir staj yapmayı düşünmüyordum kışın staj yaptığım için ama maddi durumlarımdan dolayı şu anda staj yapıyorum.
En son ne zaman tatile gittiniz?
En son ne zaman tatile gittim? Yani Akdeniz, Ege gibi bir tatil diyorsak bir 4 yılı oldu. 4 yıldır gidemiyorum ne yazık ki. 4 yıl önce gittim. Onun dışında ufak tatillere tabii aile ziyaretinde gittiğimiz ilçe tatilleri oluyor. Onlara bir yıl önce falan gittim.
Merhaba gençler, bu yaz tatil planınız nedir?
Bu yaz tatil planımız yok.
Neden yok?
İstediğimiz kişi kazanamadı, o yüzden yok.
Nasıl yani?
Maalesef.
Hiç sorma yani.
<laughs> Neden sormayalım?
Hiç sorma.
Yapmıyor muyuz deniz kıyılarında tatil?
Ya ne deniz Allah aşkına.
Ekonomik şartlar el vermiyor mu artık tatil yapmaya?
Evet maalesef.
En son ne zaman tatil yaptınız?
Oo.
Vardı 3-5 sene olmuştur yani.
Tamam.
3-5 sene olmuştu. Peki bu zamandan sonra
Komşunun yazlığına gittik. Kendimiz bile yapmadık yani.
sizce bir tatil yapmak çifte ne kadar mal olur?
Vallahi hiç bilmiyoruz. Şu durumda bilmiyoruz yani.
Araştırmıyorsunuz, bilmiyorsunuz.
Yok yok. Gerek görmüyoruz çünkü gidemeyeceğimiz için.
Emekli misiniz?
Evet.
Emeklisiniz, rahat rahat tatil yapamıyorsunuz. Peki geçim durumları nasıl?
Allah'a çok şükür.
Zor zor zor, çok zor.
Yani bir yer...
Boş ver, bizi konuşturma, gel.
Teşekkür ettik, sağ olun.
Sağ ol, iyi günler.
Bu yaz tatil planınız nedir? Antalya, İzmir, nereye gitmeyi düşünüyoruz?
Benim ya tatil yapacağım yer, benim ülkem cennet gibi bir yer zaten. Ben memleketimde gideceğim bayramda inşallah. Memleketim de çok güzel bir yer.
Memleket neresi?
Benim Kars.
Kars.
İnşallah bayramın ikinci günü yola çıkacağım. Gidip bir 15 gün oraları gezip dolaşıp çıkıp geleceğim.
Yaptınız mı hiç deniz kıyılarında tatil?
Yaptım tabii ki yani, ne demek.
Nasıl, ne kadara mal oldu size?
Yani sizin bu tatili sormanız bu ekonomik krizle ilgili tahmin ediyorum. Yani halkın ekonomi durumu zayıf.
Evet.
Gider mi gitmez mi? Emin ol otellerde yer yok. Bütün rezervasyonlar dolu. Nereye ararsan çevremde arkadaşlarım var, arıyorlar, yer bulamıyor. Her taraf dolu. Hep de hep yerli turist. Yani yerli halk yer bulamıyor. Ekonomik kriz ülkede var mı? Var. Ciddi bir ekonomik kriz var ama halk herkes bütçesine göre, kendi bütçesine göre mutlaka bir tatil yapabiliyor. 3 gün 5 gün tatil yapabiliyorlar. Bunu hükümete karşı kullanmak istiyorsunuz galiba siz.
Beyefendi, biz hükümete karşı kullanmak istemiyoruz. Bu yaz tatil planınız var mıdır? Yapabiliyor musunuz? Bütçeniz el veriyor mudur diye soruyoruz.
Ben o zaman gereken cevabı verdim. Ben memleketime gideceğim.
Bana sor, benim güzel bir tatil planım var.
Teşekkür ederim. Bu yaz tatil planınız nedir?
Benim yaz tatil planım Antalya'ya gidip yabancılara yanında çalışıp tatil yapmak.
Yabancıların yanında çalışıp.
Tabii tabii otellerde çalışacağım. Onlara hizmet yapıp sonra iş bitiminde denize girebileceğim. Bir tek öyle tatil yapabileceğiz. Evet, yani öyle. Ya, öbür türlü biz tatil Antalya'ya gidemeyiz. Ya gidip işçi olarak çalışacaksın orada. İş çıkışı işte plaja, halk plajı ücretsiz yere gidip girebilir. Öbür türlü ben paraya gidemem zaten. Şu an en düşük otel 1,5 milyar.
1,5 milyar ben veremem günlük. Yani çoluk çocuğun kimse alıp götüremez. Yabancı satan adam gelmeden 4-5 ay önceden alıyor, oteller doluyor, gidemiyoruz ki. Bana yer kalmıyor. Bir gidiyorum bütün oteller yabancı. Ruslar, Ukraynalılar, Araplar geliyor. Parası var onlar. Ya şu an kurban kesebilir misin? Kimse kesemez. Şu an kurban nasıl kesilecek Türkiye'de? Ben sana söyleyeyim. Dernekler var. Adam şimdi 13 milyar kurban keseceğim diyor. Derneği Türkiye'de 6,5 hediye herhalde. Afrika'ya yardım yaparsan 2,5. Adam da 2,5 20 Afrika'ya gönderim diyor. Kurban kesmiş olurum diyor.
İbadet yerine
He. Ama diyor olmaz. Ben kan akıtmadım mı? Yardım etsem o parayı bilmiyorum ki kesildi mi. Şu an millet şu an onu yapıyor. Kimse kurban kesmeyecek. Yardım parasıyla gönderecek. Ama diyecek ben kurban kestim. Olan da parası olan kesebilir ama parası olmuyor. 13 milyar 12 milyar kurban kesemez. Yani düşün adam 8-10 milyar maaş alıyor. Bunu vermesi için önceden para biriktirmesi lazım. Emekli de yapamaz. Adam emekli şu an 7,5-8 alıyor. 1,5-2 milyar da prim alsa yine yetmiyor. Borç alması lazım bir yerden. Torunu geldim bu sene cebinde para kalmayacak. O da kesemez kurbanı. Yani kurbanlık bu sene çok zor. Kurban kesemez. Size de teşekkürler.
Sorusu ayrı olacak, yine konuşuruz. Soralım mı, bu yaz tatil planınız nedir?
Hiçbir şey.
Neden hiçbir şey?
Para yok.
Ekonomik şartlar artık tatil yapmaya el vermiyor.
Ya ekonomik şartlar el vermiyor. Zaten tatil yerine gitsek Suriyeli Araplarla dolu. Yani yapacak bir şeyimiz yok bizim de.
En son ne zaman tatil yaptınız?
Vallahi 20 yıldır hiç yapmadım.
20 yıldır hiç yapmadım.
Hiç yapamadık.
Şu an tek başınıza bir tatile gitseniz bu size ne kadara mal olur?
Yani ortalama 25-30 bin, yani o da kafamdaki rakam. Ama aldığımız maaşı kıyaslıyoruz, ekonomiyi kıyaslıyoruz. Tutarı yok.
Tatil artık rüya mı oldu?
Yani rüya olsa gene iyi, hayal bile değil artık.
Pekala, teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Yok, siyasi olmasa ben konuşmam.
Siyasi olmazsa konuşmazsınız.
Yok.
Vatandaş eğlenceli soru sevmiyor.
Ben siyasi olmazsa konuşmam.
Aslında şöyle düşünün.
Benim tatil kararım beni bağlar, sizi bağlamaz.
Aslında bir nevi de aslında bu şey sorusu.
He.
Şöyle düşünün.
He.
Ekonomik şartlarınız tatil yapmaya el veriyor mu?
Benim ekonomik şartlarım tatil yapmama el vermezse bile benim ülkem için ben eğer bir fedakarlık yapmam gerekiyorsa elbette ki bu fedakarlığı yapacağım. Tatilimden de fedakarlık yapacağım, feragat edeceğimdir. Yeme içmemden de feragat edeceğimdir. Çünkü benim ülkem eğer bölünürse Suriyelilerin olduğu gibi ben ülkemden, vatanımdan olduktan sonra zaten tatil yapmaya değil vatanımda olmuşum ben. Tatil yapma hayalim kalmadığı gibi vatan kalmaz bana. O yüzden benim önce vatanım, önce devletim. Ha şuraya getireceğim, hemen şuraya getireceğim. Bu ülkede şu anda ekonomik kriz var mı? Evet var. Ama global dünyada bir ekonomik kriz var. Sadece benim ülkemde yok. Bugün Batı'nın ve Avrupa'nın medyasını, gazetelerini takip edin, bir araştırın bakayım. Nasıl feryat ediyorlar, nasıl sıkıntı yaşıyorlar. Enflasyon orada da var. O yüzden şu anda abi lütfen, abi lütfen. Bak hocam ben konuşurken sen gel konuş, ben susarım. Ben sana saygı duyuyorum. Lütfen özür dilerim bak. Bak ben sana saygı duyuyorum. Sen de bana saygı duyma. Çünkü biz birbirimizin fikirlerine saygı duymadığımız müddetçe anlaşamayız. Evet, tabii ki konuşacaksın. O yüzden şunu söyleyeceğim ben. Benim ülkem benim için önemli.
Benim ülkem benim için önemli. Şu anda ekonomik olarak global dünyada bir pandemi döneminden sonra bir daralma vardır. Benim ülkemde şu anda cari açığın olmasının en büyük sebebi nedir? Biz savunma sanayinde dış ülkelerden, Avrupa'dan, şuradan buradan bağımsız olmak için mücadele veriyoruz ve İHA'larımızı, SİHA'larımızı yaptık.
Takdir ediyoruz.
Elbette ki takdir etmemiz lazım. Ekonomik olarak da tam bağımsızlığımız için cari açığımızı vermemek için enerji konusundaki bu bağımlılığımızı koparmamız lazım. Bugün Gabar'da, bugün Cudi'de, bugün Tendürek'te petrol çıkıyorsa, bugün Mavi Vatan dediğimiz Akdeniz'de, Karadeniz'de bizim doğal gazımız çıkıyorsa ve biz bugün nükleer santralleri yaparken 97 tane Amerika'da nükleer santral var, 50 tane Çin'de var, 57 tane Fransa'da var. Niye onlarda olur da niye bizde olmasın? Ha, buna engel olmaya çalışıyorlar. Siz de aman nükleer silahınız olmasın, nükleer başlıklı veya nükleer altyapınız olmasın. Geri dönüşümlü elektriğiniz olmasın. Bana bağımlı olun. Yani hegemonya, 100 yıl bizim üstümüzde hegemonya kurmuş olan Batı bunu istemiyor.
Teşekkür ediyoruz düşünceleriniz için. Ben bir düşüncenize takıldım. Tatil yapmam, yememden kısarım dedim.
Gerekirse ben bunu yaparım.
Gerekirse kısarım.
Gerekirse ben bunu yaparım. Gerekirse bütün fedakarlığı yaparım ülkem için, vatanım için, bayrağım için, devletim için her şeye hazırım.
Ama elin yabancısı gelip tatil yapabiliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyoruz?
Elin yabancısı zamanında kendi ülkesini müreffeh yaşamak için altyapısını yapanlar, bizim yapanlar, sanayisini, savunmasını, ekonomisini düzgün yapanlar Kurtuluş Savaşı'ndan sonra veya Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra veya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra birileri savunma sanayine önem verirken benim ülkem soyunma sanayine, heykel sanayisine önem verdiler. O yüzden biz bile gerek kaldık. Tamam mı? Ha, bu kadar.
Teşekkür ediyoruz.
Tamam. Gel, gel burada konuş.
Hayır hayır. Abi,
Benim sözüm senin şahsına değil. Gel burada konuş. Gel burada konuş.
hayır ben kavga çıkartmam.
Ben kavgayı istemem. Bakın birbirimize konuşurken saygı olmak zorundayız.
Ben teşekkür ettim size. Tamam.
Gel burada konuş. Ya, abi gel burada konuş.
Tamam.
Benim fikrim bu.
Beyefendi tamam. İşim çok zorlar.
Bak benim ya ben ya sen de gel burada konuş baba.
Tamam. Beyefendi rica ediyorum.
Benim senin fikrine saygım olmak zorunda.
Teşekkür ettik. Ben devam ediyorum işime.
Senin benim fikrime saygı
Soralım size bu yaz tatil planı, bu size soralım. Bu yaz tatil planınız nedir?
Vallahi ben buraya gel, burada güzeldir. Tatil İstanbul, Van'dan ev İstanbul'a tatile gelmişim.
Nereden geldiniz? Van'dan İstanbul'a tatil yapmaya geldiniz.
Çok güzel.
Yok mu deniz kıyısında tatil yapma niyetiniz?
Yok, var, orada gideceğim. Çok güzeldir. Ama bizim ülkemiz çok güzel. Hani ülkemiz her yerden bence daha çok güzel. Kendi vatanımız, kendi Türkiye'miz daha güzeldir bence. Yani yabancılar çoğunlukla burayı tercih etmeyi daha çok seviyorlar. Bence daha çok güzeldir.
Yabancılar burayı neden tercih ediyor olabilir? Döviz kurundan dolayı olabilir mi?
Çünkü tabii canım, çünkü bizim ülkemiz güzel. Bizim misafirperverimiz çok güzeldir. Ondandır tercih ediyor.
Çoluk çocuk hep birlikte deniz tatili yapmayı düşünmüyor muyuz? Ne kadara mal oluyor bu?
Valla çok yani biraz zor oluyor. Yani bütçemiz yok. O kadar bütçe yok. Ondan dolayı kısıtlıyoruz her yerde. O da çok zor ama gene devletimize Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil. Teşekkür ederim.
Sormaya devam edelim. Size soralım. Bu yaz tatil planınız nedir?
Bu yaz tatil planımız yok ya.
Neden yok?
Kafamıza göre programlı bir şey yok.
Yapmayı düşünüyor musunuz Ege kıyılarında tatil?
Ege'ye gerek yok ya.
Ne taraflarda tatil?
Trabzon'a gerek var.
Trabzon'a. Ne kadara mal oluyor size tatil yapmak?
Evet. Yani bu senin kendi kişisel tercihine göre.
Teşekkür ederiz şimdilik. Bu yaz tatil planınız nedir?
Yaz tatilinde çalışmak, çalışmak, çalışmak. Sakıp Sabancı rahmetli ne demiş? Çalışmak.
Çalışmak güzel. Bizim de teşvik ettiğimiz, takdir ettiğimiz bir durum. Fakat tatil planınız yok mudur?
Çok teşekkür ediyorum. Var. Vallahi şu anda <laughs> var dedim ama gerçekten öyle bir planım yok. Hanım memlekete gidecek, annesini babasını ziyarete. Herhalde muhtemelen bir haftada onun yanında onları hem ziyaret ederim hem de tatil yapmış oluruz. Öyle bir tatil programı olur. Yani denizde, Antalya falan böyle şeyler düşünüyorsanız şu anda öyle bir programımız yok.
Yaz tatili deniz kıyılarında bir tatil yapmak sizce bir vatandaşa ne kadar mal olur?
Ha 6 gün 7 gece falan muhabbetleri yapıyorlar da 25 bin liraya falan paketler var. Öyle 20-25 bin arası fiyatlar da söyleniyor Alanya'da, Antalya'da. Gayet cüzi bir miktar yani.
Gayet ucuz bir miktar. Sıradan bir vatandaş tatil yapabilir mi sizce?
Şöyle bir şey var. Asgari ücretle derken yapabilir mi de yapıyorlar vallahi. Vatan. Ben alışveriş merkezinde başlıyor. Herkesin elinde bir poşet var. Herkes alışveriş yapıyor. Herkes bir hangi hangame içerisinde. Alışveriş merkezlerine gidiyorum. O restoran bölümlerinde oturacak yer yok. Vallahi millet yapıyor. Nerede, nasıl yapıyor, nasıl ediyor ben de bilmiyorum ama asgari ücret düşünecek olursa evet. Nasıl, ama nasıl oluyor bilmiyorum.
Teşekkür ederiz şimdilik.